Bazen beş bin kişi yola bir dava için çıkar. Beş kişi onu galeyana getirerek saptırabilir. Ben bunu önceden yaşadım. seksen öncesi birçok mitingde bu yaşandı. Şimdi sizden rica ediyorum, oturun siz, oturun. Şimdi sizden rica ediyorum. Abiniz olarak rica ediyorum. Belediye başkanınız olarak rica ediyorum. Bana karşı en ufacık bir sevgi duyan, saygı duyan kardeşimden rica ediyorum. Lütfen sükunetle şuradan itibaren dağılalım.
Siyasi hayatınızın kara bir günü olarak adlandırabilir misiniz?
Ya tabii yani.
Kendi e, açınızdan bak.
Maalesef. Kendi açımdan ben yani on iki Eylül'de hapse girdik. Ben bu kadar e, üzülmedim diyebilirim. Herkes şundan emin olmalı ki benim gücüm nispetinde yani ne istendiyse sonuna kadar arkasından gittim ama bir noktadan sonra belediye başkanı sorumlu değil, olmuyor, olmadı da maalesef.